Görüntülerini gördüğünüz bir kilise kalıntısı. Kilise kalıntısından öte buranın bir anlamı, bir önemi vardır. Doğuya geldikten sonra, yani Van'a geldikten sonra bu alanda 4 yıl, yani 1925'e kadar, 1921 ile 1925 tarihleri arasında burada inzivaya çekiliyor. Öğrencileriyle burada dersler, eğitimler alıyor. Daha sonra 1925'te bugünkü rejimin, sistemin haberdar olmasından sonra Said Nursi burada tutuklanıp Isparta'ya, Isparta'nın Barla ilçesine sürgün ediliyor. Cami toplamda 54 metrekaredir. Bir büyük kubbe, iki tane küçük kubbesiyle inşallah bir aylık bir süre içerisinde ibadete açtıracağız Allah'ın izniyle. Dolayısıyla alimlerimize toplumların, insanların, iş adamlarının sahip çıkması lazım. Onların değerlerinin gelecek nesillere taşınması noktasında herkes üzerine düşmeni yapması lazım. İnşallah bu cami de gelecek nesillere Said Nursi'nin böyle bir dağın arka tarafında burada inzivaya çekildiğinin amacını, gayesini inşallah gelecek nesillere taşıması açısından çok iyi ve çok önemli olur.